Arkadaşlar Part ikiye hoş geldiniz. Burada Çağlar. Merhaba da arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar Çağlar'la Part ikiyi çekeceğiz. Az biraz kaldı. Yani yetmezse saat yine Part üçü çekeceğiz. Yani şurada bir e, zeka oyunumuz var. Şurada iki tane şeyimiz var.
Hot Wheels.
Onları çıkarmaya çalışıyoruz işte. Ve arkadaşlar yine bir dinozorumuz. Dinozor. Şöyle.
Bir de mor Hot Wheels'ımız.
Evet arkadaşlar, mor Hot Wheels arabalarımızdan.
Hot Wheels. Hot. Bu da mavi Hot Wheels.
Çağlar, bana verdiğin için teşekkür ederim. Ben Çağlar'ın kuzeniyim. Değil mi Çağlar?
Hı.
Evet. Şöyle bir yine Hot Wheels.
Biraz siyah araba çok güçlü.
Çok güçlü olan eski arabalarımızdan, Hot Wheels arabalarından biri.
Biri. Biri. En güçlü arabamızdan biri siyah araba.
Burada böyle bir arabamız var. Hot Wheels arabası değil galiba bu. Değil mi Çağlar? Bu Hot Wheels en iyi arabalarından bir tanesi arkadaşlar.
O da Hot Wheels. En güçlüsü olan Monster Truck.
Ve Hot Wheels burada yine.
Monster Truck.
Monster Truck'mış.
En güçlü olanlardan biri siyah da güçlü, Monster Truck da güçlü.
Ve yine Hot Wheels arabalarımızdan. Dur, Hot Wheels. Evet bakın arkadaşlar. Şurada yazıyor.
Hayır bak şurada.
Bak burada da yazıyor.
Bak burada.
Ha, burada da yazıyor arkadaşlar.
Bak.
Şöyle.
Bir tane mavi bir de Hot Wheels var.
Burada da var. Neyse. Ve bu Hot Wheels mı?
Evet.
Bu Hot Wheels değil.
Bak yazıyor.
Aha bu da Hot Wheels arkadaşlar. Hep altındaymış. Şöyle bir mavi arabamız.
Bu da bir, bir tane Hot Wheels.
Bu da Hot Wheels altında yazıyor böyle. Şurası arkadaşlar belli olmuyorsa.
Bu da Hot Wheels.
Şöyle.
Bu da Hot Wheels.
Bu da Hulk. Bu Hulk evet bu da Hot Wheels altında. Bu sefer çok küçük.
Ondan sonra başka bir tane daha var mı?
Şöyle. Hepsi Hot Wheels arkadaşlar.
Ha bu da. Bak var.
Bu da Hot Wheels.
Evet. Bu da Hot Wheels.
Şöyle.
Bakın.
Bu da altında yazıyor. Ve Çağlar Hot Wheels arabalarını çok sevdiği için Hot Wheels puzzle'ı var böyle. Hot Wheels yazıyor. Ee, burada da bu da
Bir de bu da Hot Wheels. Ben görüyorum orada. Bak. Bak.
neresi?
Bak.
Arkadaşlar part üçe geleceksiniz ya. Bakayım. Aa, evet bu da Hot Wheels'miş.
Buraya koy.
Arkadaşlar part üçe gelin. Bu Hot Wheels değil. Bunu Hulkmar'dan aldık.
Bu da Hot Wheels değil.
Bu da Hot Wheels değil. Arkadaşlar part üçe gelirseniz sevinirim. Şu zaman dolana kadar geleceğim. Ve böyle bir T-Rex.